'Cause I'm the type of dude that you know is fucking dangerous. I'ma take it now, no you're never gonna break me. I'ma stay loud in the face of the hate, see.
Şimdi hepsi öldü.
I'ma speak out, take the muzzle off my face, breathe out.
Gelen yok mu?
Gelen yok.
Lan. Aha, yukarıdan biri iniyor. İki kişi atladı bu arada.
Adam yukarı geldi.
Nerede o? Yukarıda mı? Bir baygın.
Tamam bitti herhalde.
Orada 3-4 kişi var bu arada. Bir baygın daha.
Geliyor.
Son 27 mermim var.
Lan abi çık amına koydum ya, çıksana ya. Öf. Nerede adam?
Yukarıda yukarıda.
Baygın.
Tamam. Bir baygın da ben vermiştim. Benim kill geldi galiba. Dikkat et.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Bitti.
Son 8 mermim kalmıştı valla. Vallahi bende de yok o ya.
Şimdi nereye gidelim?
Var. Burada. O sağda. Bot lan burada.
Marked a location.
O ne lan?
Dön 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 dön. Furkan patlıyor. Araç patlıyor.
Abi bir şey Abi bir şey diyeceğim bana
Abi kaç kişi taradı orada? Yukarıdan da sıkıyorlar daha.
abi çık onun arkasına. Boşalttım bunu.
Geri çekilin abi biraz şu tepelere doğru.
Var adamlara doğru oynamış lan.
Hmm.
Bana ağrı kesici değil de bana bir kit verseniz bir de M416 mermisi yerine
Beyler benim de kitim sıfır koşamıyorum da.
Ya bot var.
Marked a location.
Burada leş var, leş al.
Marked a location.
Sıfır. Bunu da aldım. Şunu öldürün, şunu öldürün.
Enemies ahead.
Ben öldüm. Allah şükür Allah şükür.
Çektim. Bir tanesini çektim oradan.
Numara gelsene ya.
Sen nerede düştün lan?
Biri gel.
4 numara ben geleceğim de şeyim yok, kitim yok ya. Direkt beni de bayırlar.
Bir dakika dur.
Abi sen gel gel.
Tamam temiz abi, temiz abi.
Gel gel abi.
Bir araba bulup gelelim abi.
Hı.
Abi kulübenin orada dur. Kulübenin orada dur.
Ne oynar?
Kulübenin orada dur.
Ne bağırıyorsun oğlum?
Tamam oğlum, sakin ol lan. Allah.
<laughs>
Abi yapacak bir şey yok. Sesiniz az geliyor diyorum. Ben de evin içinde bağırıyorum.
Yok, geliyor şimdi, geliyor geliyor.
Aşağı evlerde bunlar. Aslında direkt
Hı.
Enemies ahead.
Araba yapıyorlar.
kapatsak daha iyiydi.
Abi kit var mı abi?
Bunlar kime sıkıyor ya? Ha, bize mi?
O ne lan? Bunlara bir rush lazım.
Tek yedim biri aldım. Demesin ben de.
Bana uğradım canıma bak.
Nereden sıkıyor bu ya?
Ya adamlarda KNT var.
Bana da sıkıyor.
Uzaktan oynamak zor biraz ya.
Nerede oldu?
Ya bende de var da adamları ben de görmüyorum.
Aynen yakın oynuyor abi.
AVM'yle bayacağım da görmüyor ki adam.
Abi 4x olan var mı?
3. Ben.
Olan var mı? Verir misin abi kullanmıyorsa?
Gel attım buraya.
Nereden sıkıyor bu ya? Bir kendim elle görsem.
I got supplies.
Çatıda falan galiba ya o.
Ha, ne yapıyoruz? Furkan gidelim mi? Ne yapalım?
Gidelim abi gidelim.
Benim kask falan gitti.
Baksana çıkar çıkmaz ateş ediyor ya.
Bunlar o KNT'leri var onların, o sıkıntı işte. Dur abi ben bir risk alacağım şöyle.
Furkan geldim. Furkan dur. Ben gel. Beraber gidelim diyecektim ama.
Dur. Ananın nikahı lan, ananın nikahı. Dur. Heh. Gerçekten M7 ile o sprey attı mı bu? Çatıda bu arada eleman.
Bizim buggy var da. Bir numara. Buggy var.
Orada bir motor olacaktı.
Gidelim. Bir tane kask arıyorum.
Motoru nereye bıraktın? Motor nerede acaba ya?
Ben şöyle açıldım. Abi ben geliyorum sana.
Tamam.
Onlarda da AVM var ama.
O adamlar az önceki adamlar çatışalım.
Yine de farklı bir şeyler denemeye çalışacağım.
Koşuyor. Burada koşuyor.
Enemies ahead.
Yukarıda birileri var yalnız.
Bu ev dolu mu acaba?
Ha koşuyor koşuyor.
Enemies ahead.
Ağaç arkası.
Bravo.
Bir tane daha var orada.
Şunu öldürdüm.
Enemies ahead.
Şimdi hepsi öldü.
Bir tane Grozalı vardı. Daha var bence.
Bu adam direkt öldü benim vurduğum.
Tamam gidelim o zaman.
Abi alandan gelen bir adam vardı. Alandan gelen bir adam. Abi alandan gelen bir adam var.
Birinde AVM olacak.
Nereden geliyordu? Alan nere oğlum?
Marked a location.
Yakın.
İşaret var mı?
Nerede?
Burada biri daha gitti.
Son adam. Son.
Bir kişi mi kaldı? Oo.
Evet.
Yakınımda birini bir takım bitirdim, iki kişilik. Hadi bakayım. Neredesiniz gençlik?
Hadi bakayım.
Aa, tam gördüm adamı.
Sürünüyor lan yılan gibi. Geri zekalı.
Vurursan eyvallah ama darp ne bileyim ne bir şey.
Onun itibar
<laughs>
Rapor olursam sıkıntı değil.
Darp rapor alırsam sıkıntı büyük. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.